Selam arkadaşlar, Sabahattin.
Ben Kaan.
Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz?
Arkadaşlar bugün sandık ev yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, yani chest modern ev arkadaşlar.
Aynen öyle, gerçekten efsane görünüyor dışarıdan kapak fotoğrafından gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, yani çok güzel, çok modern bir ev arkadaşlar. Bu arada bunu da yabancı bir kanaldan aldık arkadaşlar.
Aynen öyle, onu da söyleyelim çünkü yorumlarda belirtmeyin sonra başka kanaldan aldınız ya arkadaşlar, yani aldınız.
Ama birçok kişi Türkiye'de bilmiyor bunu.
Aynen öyle arkadaşlar ve gerçekten şekli şemali bayağı hoş duruyor bu evin arkadaşlar.
Aynen. Bu arada arkadaşlar bir test yapalım mı sence?
Ne testi?
Ya Flash TV oyunculuğu gerçekleşti. Videodan önce konuşmuştuk zaten.
Yok olsun ama.
Arkadaşlar bu video max kaç like gelecek onu bir test edelim diyoruz.
Aynen öyle arkadaşlar, izleyen herkes bir like patlaması yaparsa arkadaşlar efsane oluyor yani.
Çünkü like ve yorumlar izlenme gelirse arkadaşlar biz de gaza geliyoruz ve video çekiyoruz.
Aynen öyle arkadaşlar, yani sizin abone olmanız, like atmanız, izlemeniz, yorum atmanız falan bizi gaza getiriyor değil mi?
Aynen. Şimdi arkadaşlar ilk işleme geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen birkaç blok olduğunu gösterelim. Sen yukarıdan göster.
Tamam aynen öyle arkadaşlar, gayet kolay yapması zaten.
10'a 10 arkadaşlar.
İzleyen herkes yapabilir bence.
Yani kare bir 10'a 10. Şöyle hemen üstüne arkadaşlar ikinci işlemde gri betonları koyuyoruz arkadaşlar. Üstüne çektiğimiz yerlerin. Sen de öbür tarafa yaparsan çok güzel olur.
Tamam arkadaşlar, zaten iki kişi olduğumuz için bayağı hızlı da bitecek. Bakın arkadaşlar 9 tane buraya doğru şöyle. Biraz yamukluklar gerçekleşti.
Aynen. Allah, arkamda blok varmış.
Tamamdır. Arkadaşlar bu şekilde ilk işlemimiz bitiyor. Diğer işlemi de anlat istersen sen.
Arkadaşlar sonra yine gri beton alıyoruz ve yukarı doğru en köşelerden 6 tane çekiyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani arkadaşlar bu işlemleri her köşeye yapıyoruz.
Aynen.
Ve 6 arkadaşlar. Sonra yaptıktan sonra da arkadaşlar bu köşeleri birbirine bağlıyoruz arkadaşlar bu şekilde. İçine çünkü sarıyla dolduracağız arkadaşlar.
Şu an arkadaşlar bu işlem de oldu.
Aynen öyle, yani kısaca bu işlemi anlatmak gerekiyorsa arkadaşlar her yeri aynen öyle temel oluştu.
Temel oluştu.
Şimdi içine arkadaşlar bunu sarı betonla dolduruyoruz. İstersen yani bunu sen bir taraftan ben bir taraftan.
Aynen, hızlı hızlı yapalım.
Aynen öyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bir dahaki işlemimize geldik. Bunu da bir göster istersen sen.
Aynen, sarıları dolduk zaten. Şimdi elimize beyaz beton alıp şöyle bir üstüne bir de bir tane de şöyle altına geliyoruz. Bir tane de altına koyduk arkadaşlar. Böyle olacak bu işlemde.
Aynen öyle, zaten chest'i biliyorsanız arkadaşlar böyle bir düğmesi var onun da.
Aynen, bu chest'in düğmesi orada yeni fark ettim.
Aynen öyle arkadaşlar, şimdi arkasına geliyoruz. Buradan bu şekilde 1, 2, 3, yani toplamda 4 tane olacak şekilde arkadaşlar burayı böyle koyuyoruz ve aynı işlemi bu tarafa da yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz. Sonra burayı da birleştiriyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Sonra istersen bunu da sen söyle.
Aynen, ben söyleyeyim bunu da. 9 tane köşelerden yukarı çıkıyoruz. Orada saymayı unuttum.
Say, aynen sayarak yap ki görsünler.
Tamam, sayarak yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9 tane arkadaşlar. Her köşeye aynı şekilde 9 tane çıkıyoruz.
Aynen.
Şöyle hemen hızlı hızlı çıkalım. Sonra da bunları böyle birleştireceğiz arkadaşlar tekrardan.
Aynı işlemler oluyor genellikle chest olduğu için.
Ama arkadaşlar bu evin içi de efsane bir şekilde güzel duracak yani, onu da söyleyelim.
Bu arada ev dediğimiz bir chest arkadaşlar. Çok cidden yaratıcı yani.
Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar chest'imizin kapağı da hangi renk? Tabii ki de sarı renk. Her yerini sarıyla dolduruyoruz arkadaşlar.
Bunu iki kişi yapalım.
Aynen öyle. Hızlı hızlı dolduralım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bir dahaki işlemde şuraları kırıyoruz arkadaşlar. Kapımızı yapacağız buralara.
Aynen öyle, hatta
Bu arada arkadaşlar biz önceden içine bir denemelik bir şey yaptık. Onu yine düzelteceğiz zaten.
aynen öyle arkadaşlar. Şunu şuraya koyalım. Kapımız bir klas dursun. Yani bu şekilde kapıyı koyduk.
Şimdi arkadaşlar evin içine gelip her yeri kırıp arkadaşlar beyaz kuvars tuğla koyacağız arkadaşlar.
Aynen öyle. İki kişi olduğumuz için hızlı hızlı bitireceğiz arkadaşlar bunun işlemleri. Şöyle hemen. İki kişi olmanın faydaları diyebilir miyiz?
Aynen, direkt bitti. Burada bu şey, Allah zıpladım. Şöyle hemen evin içine diziyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar evin içinde çok güzel olmadı mı sence?
Ya bence de arkadaşlar eve bir aydınlığı verdi yani, öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar hemen havuzumuzu yapacağız evin içine.
Aynen, su bende var. Sen kır istersen.
Tamam, ben o şeyini göstereyim. Sen de suyu en zevkli olanı dök istersen.
Bayağı zevkli arkadaşlar.
Bu şekilde kırıyoruz arkadaşlar. Sonra kuvars merdivenleriyle bu kenarları zaten bir önceki modern ev bilenler bilir. Bu şekilde aynısını yapmıştık arkadaşlar.
Aynen. Bu arada sandık ev çok güzel oldu ya.
Aynen arkadaşlar, bir bitsin zaten öyle yani güzel olacak ki gerçekten. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Sonra suyu dök derken Allahu Teala yağdırdı zaten suyu.
Aynen, yağmur yağıyor zaten. Aynen. Sen böyle taşırdığım yerleri dök.
Hemen arkadaşlar ilk ben tamam ama zaten mecbur taşırmak arkadaşlar şu şekilde.
Çünkü o kenarlar.
Şuraya bir merdiven daha koysana.
Arkadaşlar bu şekilde yaptık. Yani bu da fena durmadı aslında.
Aynen.
Yani bir tık daha belki büyütebilirsiniz arkadaşlar ama bu da yeterli bence.
Bu da süslük zaten.
Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar bu duvara geliyoruz. Bakın. Buraya, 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 buraya.
Bu arada bloğun adı da arkadaşlar sarı şalkır kutusu.
Aynen öyle arkadaşlar. Bu da gayet şık duruyor. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Sonra arkadaşlar burayı bu şekilde yaptıktan sonra isterseniz sonuna kadar yapmayın arkadaşlar. Çünkü üste doğru çıkış yeri yapacağız. Az daha unutuyorduk. Burayı shift tıklayarak dinozor yumurtaları ile, ay kaplumbağa, dinozor ya daha koyulmuyor arkadaşlar.
Dinozor değil, kaplumbağa değil mi? Ben de koyayım mı?
Buraya da ya oraya saksı koyuyoruz normalde.
Aynen, ama ben kaplumbağacıyım.
Yani gel, zaten anlaşmıştık arkadaşlar videonun önce, sen de çiçeği koyacaktın oraya.
Ben inci çiçeğini şöyle koydum.
Yani bu da iyi bir dekorasyon bence. Sence nasıl duruyor?
Aynen, hoş duruyor.
Aynı. Şimdi arkadaşlar bir dahaki işleme.
Geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi buraya üste çıkıp arkadaşlar buraya sarı halılar koyacağız.
Aynı öyle arkadaşlar. Sarıları koyduk. En üstüne de arkadaşlar gri halıyla böyle süslemeyi yapacağız arkadaşlar.
Aynen.
Şimdi evimizin bence bana göre en güzel duran şeyini yapmaya geldi. Yani arkadaşlar üst kata çıkma şeyini yapacağız.
Aynen arkadaşlar, merdivenler yapacağız. Zaten evimizin çoğunluğu gri beton, sarı beton oluşuyor.
Aynen öyle arkadaşlar. Şimdi bu şekilde arkadaşlar demir tuzak kapılarını bu bloğun şeyine koyduk. Sonra buraya, sonra buraya.
Ama güzel durmuyor mu?
Evet arkadaşlar gerçekten şık duruyor. Bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde arkadaşlar yapıyoruz. Sonra sarı halıyla arkadaşlar bu şekilde üstüne yapıyoruz. Sanki gerçek halı varmış gibi.
En alt kademeye şey yapalım mı gri?
Nereye? Gri mi yapalım?
Fark etmez.
Ya sarı daha hoş durur. Rengi bozmayalım.
Sarıcı mısın?
Aynen sarıcıyım. Mesela çıkmayı deneyelim arkadaşlar. Çıkılıyor mu rahat bir şekilde?
Çıkılıyor.
Çok rahat bir şekilde çıkılıyor arkadaşlar.
Bir de ben çıkayım, sen beni çek bence.
Yani gayet rahat bir şekilde.
Düşme riski yok yani.
Aynen öyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu işlemle bu kadar. Şimdi bir dahaki işleme.
Geçelim.
Evet arkadaşlar şimdi bir dahaki işlemimize geldik.
Aynen arkadaşlar, şöyle demir parmaklarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi koyduk. Sonra da arkadaşlar elimize en çubuğu alıyoruz ve şöyle koyuyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle yani.
Sen karşı tarafa da yap istiyorsan.
Tamam oraya da yapayım hemen. Buraya da arkadaşlar birlik yapacağız. Yani küçük ama şık duruyor bence, yani fena değil. Şimdi arkadaşlar evimize biraz daha yeşillik, doğallık katmak için.
Aynen, bambu tarzı.
Aynen öyle arkadaşlar. Bu şekilde. Elimizde bambularımız mevcut zaten. Böyle.
O bayağı güzel duruyor bambu da.
Kemik tozuyla da büyütelim arkadaşlar hemen.
Bambu da fenaymış.
İyi duruyor mu?
Aynen. Palmiye.
Arkadaşlar. Bir de yani mesela orantılı bakın. Burada iki tane büyümüş. Burada full büyümüş. Yani gayet şık duruyor bence bu da.
Aynen, merdivenler orantılı olmuş.
Aynen.
Orantılı yapmış onları.
Aynen öyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar uzatmadan bir dahaki işleme.
Geçelim.
Evet arkadaşlar şimdi evin son işlemleri, iç dizayn kısmına geldik.
Aynen arkadaşlar, içine tablolu falan yapacağız.
Aynen öyle arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar.
Aksesuar.
Şimdi tabloyu tek de bulduk. Bu da bu olmasın ya.
Arkadaşlar buraya hemen bu şekilde ikili koymak için de bir tane koyarsınız.
Aynen.
Şöyle Slenderman'imizi koyduk.
Yakışır oraya.
Aynen öyle. Şimdi bir dahaki işlemleri sen göster istersen hızlıca.
Şöyle arkadaşlar yatağı şöyle şuraya koyuyoruz. Sonra da buraya flamaları da şöyle üste doğru çekiyoruz arkadaşlar.
Yani bu da sanki yatak başlığı gibi arkadaşlar. Sonra sarı şulkeri alıyoruz. Bak bu şekilde iki tane buraya koyuyoruz arkadaşlar. Zırh askısını shift basarak koyuyoruz bu şekilde. Sonra
Güya kıyafetlik bura.
aynen öyle arkadaşlar. Buraya da iksir tezgahımızı koyuyoruz. Yani iş olsun torba dolsun arkadaşlar.
Aynen.
Sonra arkadaşlar yatağımızın iki başına da sandıklarımızı koyduktan.
Sandığın içinde sandık var.
Aynen öyle, sandıkları koyduk arkadaşlar. Hemen bir time set çekelim hava kararmadan. Çektik arkadaşlar. Şimdi bu şekilde yaptık. Şimdi evin en güzel kısmı arkadaşlar ve klas duran kısmına geçiyoruz.
Şimdi arkadaşlar bir dahaki işlemdeyiz. İşlemden önce arkadaşlar biz sandığın kapağını bir iki tık daha yükselttik arkadaşlar.
Aynen öyle, yani bir tık daha yükseltiyoruz yukarı doğru arkadaşlar. Onu da söyleyelim yani.
Şimdi arkadaşlar evimizin işlemini yapacağız. Merdivenleri yapacağız arkadaşlar.
3, 4.
Ben de sarı halıyla kaplayayım hemen.
Aynen sen de kablo. 5 tane arkadaşlar bu şekilde yapıyoruz. Sonra burayı bakın 1, 2, 3 şuradan şöyle. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Her yer sarı olmayacak bu arada. Arada griler olacak.
Ha, klas diyorsun.
Aynen klas türünden katılıyor. Şöyle.
Gri bende yok şu an, sen ayarla.
Tamam, şöyle grileri koyduk arkadaşlar. Şuraya da devam ediyoruz tuzak kapısını çekmeye ve çektik.
Ha, bu kat olacak bu arada arkadaşlar, onu demeyi unuttuk. Kat ayrımı yapacağız yani.
Aynen öyle. Daha hoş duracak. Yani bu şekilde yaptık arkadaşlar. Sonra en çubuklarını istersen yukarı bir döşe sen.
Tamam. Şey ama arkadaşlar sinir bozucu ama. Yine de şöyle yaptık arkadaşlar en çubuklarında.
Aynen öyle. Şimdi evet arkadaşlar üst katımızı çektik. Şimdi yapacağımız işlem camları doldurmak olacak arkadaşlar. Bu şekilde hızlı hızlı dolduralım. Biraz zorlanacağız bu camları doldururken. Şöyle hemen hızlıca yapalım. Destek de geliyor yandan zaten. Şöyle şöyle şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Yani sen oradan kaldın ama çık istersen şurada.
Ender Pearl.
Evet arkadaşlar şimdi evimizin üst katını da yaptık. Şimdi son işlemini yapmaya geçelim. Bu şekilde arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
İki tane buraya koyuyoruz ki şuradan şey olsun diye.
Bu da yine arkadaşlar düğme yani. Açma düğmesi.
Ya düğme olmuyor bu. Kapağın şeyi oluyor.
Açma düğmesi.
Düğme oluyor aynen arkadaşlar. <laughs> Düğme oluyormuş bu arada. Arkadaşlar evimiz bitti gördüğünüz üzere gayet. Yani yandan geziyoruz, üstten müstten içten falan arkadaşlar efsane ötesi duruyor bence.
Hele en alt kat çok iyi.
Aynen öyle arkadaşlar. Evimiz de bu şekildeydi. Umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. 2 saniye ayırıp yorum atıp kanala abone olup bir de like atmayı unutmayın.
Bu arada max like istiyoruz arkadaşlar. Bu arada şifremiz sandık mıydı?
Aynen sandık olsun arkadaşlar. Sandık yazanların da yorumlarına kalbi atıyoruz arkadaşlar. Herkese atıyoruz ama onlara yine atıyoruz arkadaşlar. Şimdi şunu da söyleyelim arkadaşlar. Bu videoya bir like'ları coşturun artık. Yani güzel bir evle karşınızdayız.
Aynen.
Neyse arkadaşlar uzatmadan videomuzun sonuna geldik. Bugünlük videomuzdan bu kadar.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.